Evet Fatih, istersen son açıklamalarla başlayalım. Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi son açıklamalar. Zira Amerika'nın dayatmış olduğu bir tonda diyaloğa hazır değiliz, bu şekilde bir diyaloğa girmeyeceğiz dedi yazılı açıklamasında Rusya Dışişleri Bakanlığı. Dün Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un yardımcısı Sergey Ryabkov konuşmuştu ve ABD ile Ukrayna konusunda en üst düzeyde temasların kurulduğunu söylemişti geçen hafta itibariyle. Bugün de yaptığı açıklamada Sergey Ryabkov Amerika'nın dayatmış olduğu işte bu yukarıdan dayatmacı bir yaklaşımla diyaloğa girmeyeceklerini söylüyor. Yine hatırlattı aynı şekilde. Daha fazla izahat verme niyetinde değiliz diyor Sergey Ryabkov Amerikalılara. Diğer taraftan özellikle Amerika'da bu işi çalışanların Ukrayna'yı bilmediklerini, bölgeyi bilmediklerini, bu kişilerle müzakere ettiklerini söyleyerek bir nevi müzakerelerin biraz çıkmaza girdiğini ima ediyor Sergey Ryabkov. Dolayısıyla Rusya'dan gelen açıklamalar bu anlamda diplomatik gerginliğin devam ettiğini gösteriyor. Özellikle dün Kremlin sen de altını çizdiğin yapmış olduğu açıklamalarda Ukrayna'yı tekrar suçlamıştı. Özellikle Ukrayna tarafının Minsk anlaşmalarına uymadığını, Minsk protokollerinin gereğini yerine getirmediğini söyleyerek çatışmalardan dolayı Ukrayna'yı sorumlu tutmuştu. Bir kez daha Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov. Peskov yaptığı açıklamada diğer taraftan özellikle Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin biliyorsun hafta sonu imzalamış olduğu kararnameyle 79 Rusya bağlantılı şirket ve tüzel kişiliğe biliyorsunuz yaptırımlar gelmişti ki 11 tane tüzel kişilik var. Rusya Dışişleri Bakanlığı ile çalışan doğrudan bu kurumlar arasında. Özellikle Rus Trudnichestva bizdeki Yunus Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı veya TİKA'nın yapmış olduğu işleri eski Sovyet coğrafyasında yapan Rusya Uluslararası İlişkiler Ajansı diyebiliriz buna. Dolayısıyla en büyük yaptırımlar da ona gelmişti. İşte buna tepki gösterdi ve Ukrayna'nın karşılıklı diplomatik karşılıklığa yer bırakmadığını, böyle giderse Rusya ile Ukrayna'nın ilişkilerinin kesilebileceğini söylüyor Rus tarafı. Ancak Rus tarafı direkt tabii ki Kiev'i hedef almıyor yaptığı açıklamalarda. Özellikle uyarılar NATO, ABD ve AB tarafına geliyor ki Ukrayna'nın NATO ve AB ile kurmuş olduğu, bu anlamda ABD ile kurmuş olduğu diplomasiye tepki gösteriyor ve Rusya'nın bu anlamda baskı altında tutulmaya çalıştığını söylüyor Kremlin. Orada askeri hareketliliğin tabii ki var olduğunu, ancak bunun kendi sınırları içerisindeki olağan, rutin, normal askeri hareketlilik olduğunu söylüyor Kremlin. Dolayısıyla kimseye tehdit olmadığını, Ukrayna dahil dünyanın hiçbir ülkesine Rusya'nın tehdit olmadığını söylüyor Kremlin. Diğer taraftan tabii ki özellikle cephe hattında yaşanan bu gerginlikten dolayı da Ukrayna tarafını Kiev ordusunu suçluyor ki Dimitri Peskov özellikle Kiev ordusunun Ukrayna ordusunun kumandanlarının bu bölgedeki ateşkes ihlallerinden sorumlu olduğunu söylüyor. Diğer taraftan tabii ki iki taraftan da kayıplar var. Özellikle hafta sonu yaşanan ateşkes ihlallerinde 5 yaşındaki bir çocuğun Donbas bölgesinde hayatını kaybettiğini söyleyerek bu konuda özellikle Ukrayna basınında yapılan Karalamalara dikkat çekti ve bunların fake olmadığını, trajik bir kayıp yaşandığını, iki tarafında kayıplar olduğunu, durumu bu şekilde gitmeyeceğini söyleyerek özellikle Ukrayna tarafını bir şekilde diyaloğa çağırıyor Kremlin.